Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte DLS 25'te maç yapacağız. Arkadaşlar ama videoya geçmeden önce like atıp abone olmayı unutmayın. O zaman videoya başlayalım. Geç. Abo.
Everyone's hopeful for a good game today.
Arkadaşlar öncelikle hepinizin Miraç Kandili kutlu olsun.
Both managers have picked
Arkadaşlar 1000 aboneye doğru yavaş yavaş ilerliyoruz.
and the away team have gone with this formation. Barnes.
İnşallah 1000 abone oluruz. Arkadaşlar yani 1000 abone olursak çok
Absolutely perfect evening for a game of He's read that one absolutely perfectly.
güzel olur.
They've made the breakthrough. Here's a fantastic. His teammates swarm him. And rightly so.
Ben neden yüzümü
Great stuff. The fans have barely taken their seats and already a goal's been scored.
göstermiyorum biliyor musunuz arkadaşlar?
What a start to the game.
Çünkü nazar değer diye. Yani nazar değmesin gösteririm de nazar değiyor. Bir de bazen videolarımı çok kişi görüntülüyor.
Got that all wrong.
Oğlum al sana tay tay halası, tak tak yapıyor amcası.
He misjudged the pass.
Aman tabancası, tak tak yapıyor amcası.
This is Andre.
Al sana tay tay halası.
The goal is beckoning. Goal! Oh, but he got a bit lucky there. He won't mind though.
Gol gol gol. Gol.
That goal, his second of the match.
Eze golleri yapıştırıyor.
Now it's Hall.
Arkadaşlar eğer <clears throat> ben 1000 abone olursam
Gordon with the ball. They've taken it down the wing. An excellent tackle.
hem Brawl Stars videosu gelecek arkadaşlar, hem de şey videosu gelecek. Roblox açılırsa Roblox videosu gelecek.
And now Wilson.
Yani Roblox videosu gelmesin de.
He's darting forward.
Yani Roblox gelmeyecek ama Minecraft, ay Minecraft paralı.
Oh, a chance now to turn defence into attack. Out of the danger zone there.
Brawl Stars videosu arkadaşlar.
Well, that's great determination.
1000 abone olursam Brawl Stars çekeceğim. Brawl Stars çekeceğim.
Went heavily there.
Ya hakem. Yeter hakem, yeter yeter. Kaç tane hakem var oğlum?
Dribbles with the ball.
Gordon. Adamın ismine bak.
Can he put it away?
Uy, uy, o neydi be?
Oh, fantastic block. Oh, he's put them back into it.
Hayır, 2-1 oldu. Hayır.
Great play. He battled hard and has been rewarded with his first goal of the game.
Hayır. Ben neden yatakta çekiyorum videoyu?
Oğlum.
Oh,
Hadi 3 atalım bak, yiyeceğiz şimdi. Hayır hayır hayır. Al sonra toy toy. Hocam penaltı. Ya. Hakem penaltı versene ya.
The fans
Lan yeter yeter. Biri sakatlanıyor.
Taking it short.
Sonra iyileşecek. Tam iyileşecek derken diğeri sakatlanıyor yani, yeter ya. What is love? Baby you don't mean.
2-1 at half-time.
You don't mean.
Will the goals keep coming in the second half?
You don't. Reklamı beleşten atladım.
Let's resume this match. It's still close, 2-1. One team has the advantage.
Hadi Marcos Andre. Marcos Andre. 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 Ya yeter lan yeter.
Surely a goal is coming.
Al sana toy toy
Showed a bit too much to the opposition there.
Arkadaşlar 1000 abone olursak Brawl Stars videosu gelecek. Resim videosu gelecek. Bir de arkadaşlar
Well timed there. Great defending.
Hayır lan gol yiyeceğiz. Hayır. Ha. Oh, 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 oh. Butland. Öf, öf. Geliyor, geliyor, geliyor. Ya hayır.
Poor attempt to win the ball.
Gol yiyeceğim lan şimdi. Kale.
That's offside.
Ya hayır ya, hayır ya. Offside yok hocam ya. Hocam offside yok ya. Hakem offside yok. Offside yok ya.
That's a poor pass.
Offside yok oğlum. Hadi koş Eze, Eze, Eze.
But can he finish it? And this is a world-class finish. A
O neydi lan Eze? O neydi lan?
Another level.
Arkadaşlar golü izletirim. Golü izletecektim de vermedi golü.
This is Andre.
Hadi Eze, Eze.
He goes for goal.
<laughs>
Full goals for this player.
Oğlum ya Eze ne yapıyorsun Eze? Bakın şimdi gösteriyorum arkadaşlar.
A great goal there. Here's how he found the net.
Ceza sahası dışından attı. Toplam uzaklık 24.8. En iyi top 65.3. Abicim git. Bir de çekiyorum. Tam ses ol. Çok iyi yaptı. Eze.
Trippier.
Triple. Hadi. Abicim sessiz ol.
And he stayed onside.
Geliyor mu?
Is this the moment?
Serbest vuruş lan tabii. Ya Andre de mi sakat? Ya şimdi bir şey diyeceğim. He.
Card. There can be no
Yeter ya sakat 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 sakat.
Oh, nasty.
Challenge there. Looks like he needs to go on.
Neyse. Birinin yerine Luga'yı alırız.
Tries the shot.
Ya
Blocked by the defender.
sekme sekme. Sen uzaklaştırma.
See from the
Hayır, hayır, hayır.
Pleased with his team's performance today.
Bacak arası denedi adam, girmedi. Kapattı. Kapalı.
Well ahead now.
Hadi oradan. Onun pası. Eze.
He misjudged the pass.
Lan Legante niye oynamıyorsun Legant?
Wins the ball.
Daha demin Legante dedim lan.
Chance for He saves the long range shot.
Lenga. Lenglet. <laughs> Aa, babam geldi. Arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Anne. Tamam.
Making it all happen.
Neyse, şaka yapmıştım. Video bitmemişti. Devam ediyor. 6 dakikalık video olur mu oğlum? Annemden uyarı. Kendi kalem atacağım. Kendi kalem atacağım. Hayır ya, kendi kaleme atacaktım oğlum ya. Üf, öf.
Abi Eğer konuşursam kızma.
Şaka yaptım. Hı?
Eğer konuşursam kızma.
O zaman git Anıl.
Tamam abi, konuşmam.
Eze'nin mükemmel golünü izliyoruz.
İstiyorum.
Uy Eze. Eze'nin diğer golünü izliyoruz. Tun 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 tun.
Abi ben daha demin ne dedim?
Neyse, adamlar gol attı ama 2-1'de 4-1 yaptık. Al sana tay tay
Abi bir bana bak.
Lan çocuğun olmuş. Varsayılan. Eze.
Kokar. Ben de kim kokar.
Tonalı kırmızı kart görmüştü.
Maç gibi kokar. Ne maç gibi kokar.
Anıl, Anıl. Git git abiciğim.
Anne. Abi gitti ya.
Anne, Anıl yanıma geldi. Videom devam ediyordu. Evet Anıl, sessiz ol Anıl. Dur oğlum, bunu buraya koysak.
Şaka şaka.
Anıl git.
Anne, abi gitti ya.
Evet Anıl. Annenin yanına git Anıl. Ya bak Anıl.
Boş ver abi olan. Abi kullan.
Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.